Yıldız tarihi yirmi beş Eylül iki bin yirmi üç. Gün üç. doksan yedi gün kaldı. Bu doksan yedi günün içinde neler yapacağımıza dair zaten konuşmuştuk. Nerede yapacağımıza dair bugün önemli bir adım attık ve o adımın sonrasında geldiğimiz yerdeyiz. Bu ofisi yavaş yavaş stüdyoya çevireceğiz. Ofis stüdyo burada çalışmaya başladığı zaman da duyan herkesin gerçekten gözlerimi dolduran, tüylerimi diken diken eden tepkileri korku <laughs> anlamında değil, çok duygulandığım anlamında. Gelen desteğin karşılığında bu beklentiyi gerçekleştirebilmek için önemli bir yola çıktık. İyi doğru zindenin hayatımızda her an var olması gerektiği ve yaptığımız her işe iyisini yapabilmek için yaklaşmamız gerektiğini zaten hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama peki bunu ne kadar uyguluyoruz? Gerçekten bütün ilişkilerimizde söylediğimizin arkasında mıyız? Söylediğimizi yapıp sadece yapacaklarımıza dair sözler veriyor muyuz? Bence bugün düşünülmesi gereken en önemli konu, benim kendi hayatımda da öncelik verdiğim neredeyse ilk üç, ilk beş içindeki konulardan bir tanesi verdiği sözü tutabilmek. Yani istikrarla kendini o yola eğer adayacaksan gerçekten gidebileceğin bütün mesafeyi gidene kadar alabileceğin bütün desteği almak. Bir Afrika atasözü vardır, belki bilirsiniz. Eğer hızlı gitmek istiyorsan yalnız git, uzağa gitmek istiyorsan kalabalıkla git. Ben de kalabalık bir ekipleyim. Şu an kameranın arkasında bayağı insan var aslında. Biz şurada sadece ben ve kamera gibi görünsek de bunu gerçekleştirebilmek için ciddi anlamda çalışıyoruz. Ve çalıştığımızın karşılığında en önemli şey, görebildiğimiz bir numaralı geri dönüş, tepki, sizden aldığımız feedback. Bunun duyduğunuz zaman sizde yarattığı etkiyi bizimle paylaşmanız. Yani Instagram'da gördüyseniz ana yayın mecrasının YouTube olduğunu unutmayın. YouTube'da görüyorsanız Instagram'da bunun kesitlerinin paylaşılacağını unutmayın. Önemli olan beraber yarattığımız bu kitlenin, yani kalabalıktan topluluğa, topluluktan kitleye dönüşen, bir arada olmak için gerçekten niyetiyle, isteğiyle kendisini ortaya koyan insanların beraber yarattığı şey bütün parçaların toplamından fazlasıdır sözündeki gibi her bir bireyin ortaya koyduğundan daha fazlasını getirmesi. Yani biz bir artı bir şeklinde başlamış olabiliriz ama eğer gerçekten siz de hayatınızda iyiyi, doğruyu, zinde bir hayat içinde yaşamak istiyorsanız önce kendinizle başlayıp sonra çevrenize bu etkiyi yaratmak üzere spread the word, yayalım. Önemli olan beraber yaşayacağımız dünyada, beraber yaptığımız şeylerle iyi hayat yaşayabilmek. Bugünün benim açımdan çıktısı en önemli şey istikrarsa, adımlar zor dahi olsa eğer çevrenizde size destek verecek insanlar varsa, aynı yere gidebilmek için vizyonunuz uyuyorsa, hayat anlayışınız uyuyorsa her şey çok daha kolaylaşıyor.
Böyle insanların olmadığını düşünüyorsanız merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Gerçekten iyiyi, doğruyu, zinde yaşamak isteyen insanlar var. Ve ben bunların her birini bana gönderdikleri mesajla gördüğüm için öncelikle kendimi çok onur duyduğumdan dolayı şanslı sayıyorum. Dediğim gibi eğer Instagram'da gördüyseniz YouTube'da yayının tamamı var. YouTube'da izliyorsanız Instagram'da desteğinizi bekleriz. Mutlaka üye olun, abone olun, paylaşın, beğenin. <laughs> Üçüncü günün sonundan herkese kolaylık ve keyif diliyorum.